Hemen bu sefer Abakilife'ye giriyoruz. Abakil'i siz çok seviyormuşsunuz. Öyle kaldı, öyle duydum. Abakil'e hemen giriyorum arkadaşlar. Size söz verdiğim gibi çekiyorum şimdi. Sizi bırakmak istemiyorum. Arkadaşlar bu arada benim yengem geldi. Ya yeniden oynayamayacağız arkadaşlar maalesef. Çok özür dilerim. Açılmıyor gerçekten arkadaşlar. Yemin ederim ki açılmıyor. Aa, internet kapalıymış. Arkadaşlar internet mi kapalıydı? Gerçekten hiç fark etmedim. Kesinlikle hiç fark etmedim arkadaşlar. Kesinlikle hiç fark etmedim arkadaşlar. Hemen açılsın. Açılsın. Açıl. Lütfen açıl. Bak arkadaşlarım istiyor. Lütfen. Arkadaşlar siz de böyle yapın ki açılsın. Bakın hemen oluyor. Hadi hep beraber. Evet açılıyor. Arkadaşlar açıldı. Arkadaşlar kanat alacağım ben yakın zamanda. Kendime alacağım tabii ki. Size de alabilirim yani. Ama ilk önce kendim alacağım. Çünkü benim hiç kanadım yok şu an. Yanlış duymadınız, hiç kanadım yok. Neyse. Okey. Spor salonuna gidiyorum arkadaşlar. Biraz spor çalışacağım. Hadi açıl Suzan. Bundan sonra tabii ki Brawl Stars oynayacağız. Sonra videoyu kapatacağız arkadaşlar. Minecraft'ı oynamak istiyorsanız hemen yazabilirsiniz. Sol üstten, kalp arkasından, i butonundan yazabilirsiniz. Ve bulabilirsiniz tabii ki.
Ağzını çıkartın bakayım. Neyse. Arkadaşlar kalp atışı şeyini ben yapayım mı? Üstünüze şöyle yapalım bakın. Bak kalp atışı böyle oyunlar. Neyse açıldı. Ne oldu lan? Bir para geldi. Anam. Not. Bu kim? Bu kim? Lan bu kim? Vallahi anlamadım kim olduğunu. Neyse. Bunu girmek istiyorum. Yok yok, bunu alamıyoruz. Neyse gidelim. Arkadaşlar burası bir ev. Ben sandım ki ev değil. Spor salonuydu. Unutmuşum ya ev olduğunu. O arkadaşlar burada çeşit şeyler satılıyor. Ve görür müsünüz arkadaşlar? Hayatımda hiç bu kadar güzel bir şey görmedim yani. O ben buraya kontrol etsem mi ki? Bilmiyorum. Koltuğa bin. Bin he? Evet arkadaşlar. Açılmıyor. Bilemiyorum, neyse çıkalım.
Ama gelemiyorum.
Nasıl çıkacağız? Arkadaşlar kendi şeyimize gidelim değil mi? Girdik. Yok. Elmas gelmiş arkadaşlar bu arada. Nani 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 suya düştü hayalim ne olacak? Birinden işte bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şu an birisi arkadaşlık isteği attı. Kim attı arkadaşlık isteği, hemen görelim. Ağzımdan yeniden yapıyorum. Neyse. Şimdi çıkalım, Brawl Stars'a girelim değil mi? Evet arkadaşlar şimdi Brawl Stars'a girdik.
Evet arkadaşlar, şimdi Brawl Stars'a girdik. Hadi açıl, açıl, açıl. Gelme balkondan çık. Evet arkadaşlar, daha benim de karakterim bile çıkmadı. Ama çıkartacağım ben. Arkadaşlar çıkartışını da göstereyim.
Let's go get him.
Evet arkadaşlar, şimdi en baştan giriyoruz. Evet. Evet işte daha. Biz kazanacağız ve biz siz daha ikisiniz, biz daha beş. Evet arkadaşlar, burada kıyamet çıkıyor. Bir dakika. Evet arkadaşlar. Hayır. Evet biz kazanacağız. Yes. Yeah! Üçümüz de şeliyiz arkadaşlar ya, inanamıyorum. Gözlerime inanamıyorum. Neyse çıkalım. Karakterimiz çıkıyor. Bakın çıkışını izleyin. İşte Jolt geldi arkadaşlar. Şeyimizi değiştireyim. Oldu.
Check out my gun.
Kutuyu açalım. Arkadaşlar Darmaline geldi arkadaşlar, arkadaşlar çok mutluyum arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. İyi ki bu kutuyu açtım arkadaşlar. Çok mutluyum şu an. Karakter geldi arkadaşlar. İki tane hem de arkadaşlar yeni.
You've been served. New customers. Ready for another? You've been served.
Bunu da almak istiyorum ama alacağım, merak etmeyin. İlk önce biz bununla yapalım. Sonra onu da yaparız. Bir dakika. Tamam.
Nereden düştü? Ya cama tırmandı inerken
Cama mı tırmandın yoksa? Niye cama tırmanıyorsun anne?
şu anda beni buraya kapattı. Zorla açtı.
Bir daha tırmanma bak düşüyorsun, duydun mu beni? Ağlama.
Evet arkadaşlar. Lan siz kimsiniz? Lan arkadaşlar. Aferin Beşeli. Ulan helal olsun. Sana bir altın madalya takarız be. Aa, şimdi helal olsun değil siz işte. Ulan geber lan. Ulan ben buranın en iyi oyuncusuyum lan. Ya. Bana da geldi kanka. 5 onlar şu an. Bunlar 5. Lan yürü. Dın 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 dın.
Oh, that's gotta hurt.
Evet arkadaşlar, hadi şunu alabilsek. Kaçın. Kaç arkadaşlar. Çabuk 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 çabuk. 10, 9, 8. Kaçın be. 4.
Ron and
Hadi be. Yes abi. 8 kapa arkadaşlar. Çıkış.
Time for trouble.
Şimdi işte bunu yapacağız. Siz o sesleri boş verin arkadaşlar.
Aç kapıyı. Paşayı alacağım, paşayı alacağım, paşayı alacağım, paşayı alacağım. Paşayı alacağım.
Arkadaşlar oyun bayağı bir kasıyor. Hem de bayağı bir kasıyor. Ulan lan. Öldü be. Yes. Benim kankalarım sayesinde öldü. Onlar 4. Arkadaşlar. Tamam bir gidemedik ya. Lan işte bu kadar kardeşim. Allah'ım inşallah biz kazanırız. Amin. Hadi sonuncuyu da ben alacağım. Evet. Sakın ölme Şeli, sen öl. Al. Al.
Al. Onları al. Evet işte bakın. Lan. Sen kaç, ben onları oyalarım. Ne? Şeli şeli. Lan sanki Darlaman ya.
Hadi bakalım kaçıksa. Bunlardan kaçtı gitti ya.
Evet arkadaşlar. Şu anda 8 numara.
Minecraft'ta buluşalım mı?
Arkadaşlar bu kadar yeter. Umarım beğenmişsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Sizi öpüyorum.
Buluşalım.